kanka. Başladı mı? Özgür Allah rızası için kanka. Başladı mı bu? Yavaş yavaş. Yavaş <laughs> Kanka buraya. Kanka. Namı da kanka tümseye bile yan giriyor ya. Oğlum abi ışığı yaksana gerizek abi. Ya Sen niye ışığı manyak ya biri gördü ya rahi bir kamına kanka. Ver Çek bakalım çek bakalım. Abi, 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 abi. Kanka buraya basacağım. Oğlum ana yapay. Oğlum özgür ya. Ne ya? Hem cenabeti zaman boku yedik ya öleceğiz. Allah. Hadi yürü git. Uyur, Hadi. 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 Herkes bize bakıyor oğlum. Ne yapayım? Doğru. Göbek at kanka. Abi daha gitmeyin. Oğlum gaz yemiyor. He? Yemin et. İtin lan itin itin itin. inin itin çabuk. Çabuk Oo kimseye be. çaktırmadan itin. Çabuk kimseye çaktırmadan itin. İn. anlar kimseye çaktırmadan itin onlar de onlar da etsin, ersin লুচ Oğlum niye böyle? Gidip ya? benzin alacağız. Anasını Nereden gidip alacağız? La aşağıdan nereden alacağız? Koşa koşa ne diyeyim? Öyle. Kanka abraya aç, abraya aç, abraya aç. Ah. Arabaya gel, benzin bitti değil mi?